Siyah Güzellik Hikayesi. Bir zamanlar çok sayıda atın ve hayvanın bulunduğu büyük bir çiftlikte Siyah Güzellik adında bir tay vardı. Annesiyle mutlu bir şekilde yaşıyordu. Çiftlikte yiyip oynuyordu. Sahibi onlara iyi bakıyordu. Black Beauty'nin alnında güzel bir beyaz yıldızı vardı. Bu onu ekstra özel kıldı. Çocuklar ziyaret etmeyi sever. Ona sarılırlar ve lezzetli yemek getirirler. Her gün Siyah Güzellik daha da büyüdü ve güçlendi. Sahibi Black Beauty tamamen büyüyene kadar satmaya karar vermedi. Ama zaman geldiğinde atı seven bir adamı taklit ederek onu satmaya karar verdi. Siyah Güzellik o adamı sevmiyordu ama sonunda kurnaz bir adama satıldı ve çiftliğine götürüldü. Çiftliğinde Black Beauty gördü. Tüm atlar kaba adamdan korkuyordu. Tüm gün sıkı çalışmaları gerekiyordu. Black Beauty'nin de.
Keşke kaçabilseydi.
Bir gün zengin bir adam onu satın aldı ama işler daha da kötüleşti. Siyah Güzellik tüm gün zengin adamın arabasını çekmek zorundaydı. Yorgun düşerse kırbaçlanırdı. Ayrıca uzun mesafeler kat etmek zorundaydı. Sonra tekrar ve tekrar satıldı. Şehirden şehire bir sirk çadırını sürüklemek ve kötü muamele görmek zorunda kaldı. Sonra huysuz bir yaşlı adama satıldı.
Ve bundan sonra acımasız bir at binicisi onu satın aldı. Black Beauty çok kötü durumdaydı ve birçok yara ve yarası vardı. Ama orijinal sahibi durumu öğrendiğinde o Black Beauty'yi çiftliğe geri getirdi. Artık ona bakılıyordu ve bir daha asla satılmıyordu.